Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Kurban Bayramı'nın 3. günü. Sabah gene erken kalktım. Erken kalkınca uyku da tutmadı. Hemen kendimi ormana attım. Bugün Bozkurt'un pilavı var. Herhangi bir köye gitmeyeceğim. İşe gideceğim. Orada da pilavımızı da yeriz. Bakalım Allah kısmet ederse burada da mantar bulmayı hedefliyorum. Dün akşam çok güzel bir yağmur yağdı. İnanılmaz güzel. Belki biraz orman nemlendirmiştir. Hızlı bir şekilde sabahleyin şöyle bir kolaçan edeyim bakalım ne var ne yok. Görüşmek üzere. Evet, ormana girer girmez bizi en çok beklediğimiz Russula virescens karşılıyor. Yani küflü mantar. Tabii şimdi bu kamerada ne kadar düzgün gözüküyor bilemiyorum ama ben şöyle şuralardaki küflerden anlayabiliyorum. Biraz böcükler falan var ama hepsi temizlenir. Çok güzel tadı olan bir mantar. Hakikaten daha yeni, taptaze, inşallah böceklenmemiştir. Hadi bakalım. Yolumuza devam. Evet. Şimdi biraz da acı sütlü mantar gördüm birkaç tane. Onları toplayacağım. Evet, bak tertemiz. Mis gibi. Bir tane de şurada gördüm. Bunun yanına da gideyim bakayım. Oo, iki tane var. Acı sütlü mantarlar ormanı istila etmişler. Yalnız çok süper sivrisinek var. Bu ormandan hızlı bir şekilde çıkmam lazım. Kaçmam lazım. Birkaç tane acı sütlü aldım böyle. Tamam. Şimdi bu ormanda bu kadar topladık. Lactarius piperitus, yani acı sütlü mantar. Şimdi buradan çıkacağım. Küçük sepet bu tabi. İlerideki yere gireceğim. Bakalım orada bizi neler karşılıyor. Allah'ım ne güzel ötüyor.
Buralarda son bir kez şöyle çıkmadan kontrol. Harika bir sesi var kuşun. Evet, ileri gidelim. Bir tane <clears throat> bolete denk geldim. Bir de şurada tirmit var sanırım. Geyik mantarı. Daha taze. Yani bu ormanda henüz yeni çıkıyor. Şöyle bakalım. Evet. Yeni daha. Daha yeni yeni çıkıyor. Demek ki sepeti boşalttım. Büyük sepete. Şimdi tekrar dolduruyorum. Hep ak mantar her yer. Russula bir ağzımıza bal çaldı. Bir tane gözüktü. Ondan sonra bir daha yok. <laughs> Hiçbir yerde. <laughs> Neyse, kısmetimizde yoksa olacak bir şey yok. Evet. Devam ediyoruz yolumuza. Orman ak mantarla dolu. <clears throat> Biz de sepeti boşaltıp boşaltıp yenilerini topluyoruz. Evet, şöyle göstereyim. Harika bir görüntü. Yalnız sinekler beni acayip yiyor. Duramıyorum, zor. O yüzden birazdan hemen çıkacağım ormandan, yeter. Yediler be. Yediniz bitirdiniz beni be. Delik deşik ettiler. Evet, hızlı bir şekilde şuralara da bakayım. Şöyle göstereyim. Şöyle şu yukarıya kadar gideceğim. Aşağıdan doğru şöyle oradan doğru da çıkıp gideceğim. Şu karşıdaki orman var. Oraya da bir girmeyi düşünüyorum. Ondan sonra yolcudur Abbas. Hadi bakalım. Evet. Sepetimiz doldu, taşıyor. Ama mantar devam ediyor. Şimdi ben bu mantarı şeye götüreyim, arabaya götüreyim. Boşaltayım büyük sepete ya da büyük sepeti arabaya boşaltayım. Bilseydim şeyle gelirdim, Kamyonla gelirdim toplamaya. Evet, yağmur sonrası orman coşmuş. Ama tabii istediğimiz rusulalar, yani sırtı gökçeler henüz ortalıkta yok. Ama ak mantar maşallah pörtlemiş. Evet. Ben şimdi ormandan çıkıyorum. Valla sepetler doldu. Hadi bakalım. Harika harika, mükemmel.
Çok güzel. Bunu çekmesem olmazdı. Son kaz ayakları bunlar. <laughs> Evet, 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 sonları. Şurada da var birkaç tane. Daha herhalde bundan sonra kaz ayağını göremeyiz uzun bir zaman. Bak bak, bunlar son. Evde de var bir tabak. Hepsini kurban etiyle pişirip yiyeceğiz. Evet. Bunlar sonlar, bak kurumuş hep, görüyor musun dibine? Oh. Bir daha da bulamayız herhalde. İlk yağmura kadar. Hadi bakalım. Bu partiyi de boşaltalım büyük sepete. Evet. Başka gideceğimiz yer kaldı mı bilmiyorum, bakacağım şimdi. Maşallah sepet doldu. Ak mantarlarımızı şimdi haşlamaya bıraktık. Güzelce haşlanacak. Acısını çıkartacağız. Birkaç gün suyunu değiştireceğiz. Ondan sonra turşuya hazırlanacak. Bence mükemmel olacak. Koca bir tencere. <laughs> Kocaman. En büyük tenceremize koyduk. Anca sığdı. Hadi bakalım.